Kilim gibi dokumada mutsuzluğu, gidip gelen kara kuşlar havada, saflar tutulmuş top sesleri gerilerden, tabanda depremi kara güllelerin duymuyor musun? Kaldır başını kan uykulardan, böyle yürek, böyle atar damar atmaz olsun. Ses ol, ışık ol, yumruk ol. Kariyerler başını indirmeden çatını, sel suları bastığın toprağı dönüm dönüm alıp götürmeden büyük denizlere, çabuk ol. Tam çağı işe başlamanın doğan günle, bul içine tükürdüğün kitapları yeniden, her satırında buram buram alın teri, her sayfası günlük güneşlik. Utanma, suçun tümü senin değil, yurt otuzunda aldın diplomayı, alfabelik çocuk ol. Yollar kesilmiş, alanlar sarılmış, tel örgüler çevirmiş yöreni, fırıl fırıl alıcı kuşlar tepende, benden geçtim demek istiyorsun. Aç iki kolunu iki yanına, korkuluk ol. Mehmet Rıfat Ilgaz, 8 Mayıs 1911 ile 7 Temmuz 93 yılları arasında yaşamış Türk şair, romancı ve öykü yazarı. Özellikle Hababam Sınıfı romanıyla tanındı. Hem yazılarında hem de kişisel hayatında toplumcu bir çizgi devam ettirdi. Türkiye'nin en çalkantılı siyasi dönemlerinde devam ettiği dergiciliği, aynı dönemdeki birçok yazar gibi onun da adliye koridorlarında ve hapishanede zaman geçirmesine neden oldu. Oldukça üretken olan yazın hayatına, şiirden mizah öykülerine, romandan çocuk kitaplarına birçok farklı alanda eser sığdırdı. Bir zamanlar toplatılan Kartma İyidir eseri 2004 yılında 100 temel eser listesine girdi. Yazan eserleri günümüzde oğlu Aydın Ilgaz ile birlikte kurduğu Çınar Yayınları'ndan çıkmaktadır. Bu kitapların baskıları Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları tarafından yapılmaktadır. 8 Mayıs 1911 yılında Kastamonu'nun Cide ilçesinde doğdu. Ortaokuldayken liseye devam edip üniversite okumak istemesine ve öğretmenlerinin bu konuda onu desteklemesine rağmen babasının vefatı nedeniyle Kastamonu Muallim Mektebi'ne, yani öğretmen okuluna girdi. Mezun olduktan sonra Gerede ve Akçakoca'da ilkokul öğretmenliği yaptı. 1932'de kızı Gönül doğdu. Daha sonra Gümüşova'ya baş öğretmen olarak atandı. 1933 yılında askere alındı. 1936'da Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü Edebiyat Bölümüne girdi ve 1938'de mezun oldu. Mezuniyetinden sonra Adapazarı'na atanan Ilgaz, vereme yakalandığı için öğretmenlik yapamadan buradan ayrıldı ve İstanbul Yakacık Sanatoryumuna yattı.
İstanbul'dayken hem Karagümrük Ortaokulu'nda Türkçe öğretmenliği yapıyor hem de fakültede felsefe okuyordu. İkinci Dünya Savaşı'na denk gelen bu dönemler daha sonra edebiyatında oldukça etkili oldu. Örneğin Savaş, Karartma Geceleri romanının arka planında yoğun olarak hissedilmektedir. 1944'ün Ocak ayında yayınladığı sınıf kitabıyla adliyeler ve hapishanelerle tanışmış oldu. Bir süre saklanan Ilgaz, 24 Mayıs 1944'te 1. Şube'ye teslim oldu. 6 ay çarpılan yazar, hapishaneden çıktığında hem öğrenciliğini hem de öğretmenliğini kaybetmişti. Sağlığı da oldukça bozulan Ilgaz, Heybeliada Sanatoryumuna yattı. 1946 yılında öğretmenliğe kısa bir süreliğine dönse de sonunda 1947'de temel olarak bu şansı kaybetti. Bununla birlikte sanatoryuma yatabilme hakkını kaybetmiş oluyordu. Hayatı dergi ve gazetecilik ile şiir yazarak geçiyordu. 1953 yılında Devam kitabı da toplatıldı ve yazar hakkında soruşturma açıldı. 27 Mayıs'tan hemen önce gönderilmesi planlanan sürgünden 27 Mayıs 1960 askeri müdahalesiyle kurtuldu. 66'da Ilgaz'ın oyunlaştırdığı Hababam Sınıfı romanı Ulvi Uraz Tiyatro Topluluğu tarafından sahnelendi. Aynı oyun 1969 yılında İstanbul Tiyatrosu'nda sahneye kondu. Aynı yıl Çatal Matal oyunu da Ankara Sanat Tiyatrosu'nda sahnelendi. İlk denendiğinde sansüre takılan Hababam Sınıfı, Umur Bugay'ın senaryosuyla sansürden geçti ve Ertem Eğilmez yönetmenliğinde çekildi. Fakat yazar bu durumdan hoşnut değildi. Çünkü sansürden geçmeyi başaran senaryo, eserin bütün toplumsal eleştirilerinden arıtılmış ve sadece eğlenecek bir komedi haline getirilmişti. 1974'te emekli olan Ilgaz Cide'ye yerleşti. 12 Eylül döneminde Cide'de bulunan Rıfat Ilgaz sürekli tehdit ya da rahatsız ediliyordu. 28 Mayıs 1981 gecesi Rıfat Ilgaz, Yıldız Karayel romanını yazmaktayken gözaltına alındı. Gözleri bağlanarak ve zincirlenerek merkeze kadar yürütülen yazar, Kastamonu Et Balık Kurumu mezbahasına bozma hapishaneye kondu. Doktor muayenesi isteyerek hastalığını kanıtlayınca jandarma tarafından Ballıca Sanatoryumuna yatırıldı. Gözaltına alınmasının belirli bir nedeni zaten bulunmamaktaydı ve genel sorgudan sonra serbest bırakıldı. Oğlu Aydın Ilgaz ile yaşamak üzere İstanbul'a döndü. Öncelikli olarak şiir ve öykü olmak üzere yazmaya devam etti. Adına etkinlikler ve festivaller düzenlendi. Fikri Sağlar'ın Kültür Bakanlığı döneminde devlet tarafından bir çeşit itibar iadesi olarak şiire Kültür Bakanlığı plaketi verildi. 2 Temmuz Sivas Madımak olaylarında başta yakın dostu Asım Bezirci olmak üzere birçok kişinin katledildiği haberine çok üzülen Ilgaz, bundan 5 gün sonra 7 Temmuz 93'te evinde öldü ve Zincirlikuyu mezarlığına Asım Bezirci'nin yanına defnedildi. Edebiyatı. Rıfat Ilgaz edebiyat hayatına 1926 yılında Kastamonu Nazikler Gazetesi'nde yayınlanan Sevgilinin Mezarında şiiriyle başladı. Bu şiir yazdığında henüz 15 yaşında olan şair, o dönemlerde Mehmet Rıfat imzasıyla yazıyordu. Hatta Kastamonu'dan geçmekte olan Faruk Nafız'ın ilgisini çekmeyi başardı. Bir süre tarz olarak kişisel şiirler yazsa da ki bunlar Varlık, Oluş gibi dergilerde yayınlandı, daha sonra hiçbirini kitaplarına almadı.
Ona göre bu şiirler gözü kapalı yaşadığı yılların ifadesiydi. Bir süre şiir tekniğine yeni bir soluk getirdiğine inandı. Nazım Hikmet ile çalıştı. Onun Bursa hapishanesinden gönderdiği şiirleri İbrahim Sabri mahlasıyla yayınlıyordu. Rıfat Ilgaz, İkinci Dünya Savaşı döneminde öğretmenlik yaparken hayatında ve çevresinde gördükleriyle toplumcu bir anlayışa yöneldi. Halktan biri olması ve halkın çektiklerini kendisinde çekiyor olması bunu ifade etme isteği ve ihtiyacı yarattı. Bu amaçla çıkardığı ilk şiir kitabı Yarenlik'te çevresindeki insan hayatını anlattı. Mesela bu eserindeki Alışım şiirinde onun edebiyata duyduğu noktanın izleri oldukça güçlüdür. Benzer bir anlayışla yazdığı ve şiirlerinin bir kısmı okuldaki öğrencilerle ilgili olan ikinci kitabı Sınıf toplatıldı ve Ilgaz hakkında soruşturma başlatıldı. O dönemde sağlık nedeniyle okuldan izinde olan şair bir süre saklandıktan sonra teslim oldu ve 6 ay hapiste yattı. Bu dönemde yaşadıklarını bir çeşit anı roman olan Karartma Gecelerinde karakteri Mustafa Ural aracılığıyla anlattı. Ilgaz 1940'lı ve 50'li yıllarda hükümete ve İran Şahı'na hakaretten tekrar hapise girdi. 1950 Af Kanunu'yla çıktı. Daha sonradan Feriler Mangası adını alacak bir grup aydın ile bir çıkan bir kapanan dergilerde yazmaya devam etmeye çalışıyorlardı. Özellikle Rıfat Ilgaz'ın takdir ettiği Nazım Hikmet'in ana hatlarını ortaya koyduğu toplumcu bir edebiyat anlayışı gelişmişti. Sabahattin Ali, Aziz Nesin, Ömer Faruk Toprak, Hasan İzzettin Dinamo gibi yazarların başı çektiği bir akımdı bu. Bu dönemde özellikle Sabahattin Ali ve Aziz Nesin'le birlikte çıkardıkları Marko Paşa, Türk siyasi edebiyat tarihinde çok önemli bir yere sahiptir. Mizah yolu ülkedeki gidişatı eleştiren yazılara yer veren yayın kısa sürede büyük ilgi topladı. İyi de bir satış seviyesine ulaştı. Kapatıldıkça Hür Marko Paşa, 7-8 Paşa gibi olmak üzere başka isimler de tekrar tekrar çıktı. Rıfat Ilgaz romanlarının çoğunu 1970'li yıllarda yazdı. Zaten bu yıllar Türk romanında özellikle politik içerikli eserlerde oldukça üretken bir dönemdi. Sevgi Soysal ve Adalet Ağaoğlu gibi yazarlar 12 Mart romanı diye tabir edilen türde eserler yazarken Ilgaz da önceki dönemlerde kapsayan eserlere imza attı. Yazarın öykücülüğü özellikle mizah alanında gelişti. Öyküleri Marko Paşa dönemlerine gitmektedir. İlk öykü kitapları olan Radar Anahtarı ve Don Kişot İstanbul'da 1957 yılında yayınlanmışlardır. Toplumsal değişimleri ve çapaklıkları hicveden bu mizah öykülerine örnek olarak Sosyal Kadınlar Partisi'ndeki kentleşme ve toplumda kadının yeri üzerine eleştiriler verilebilir. Yaşamının son dönemlerinde yazar özellikle de anı ve çocuk edebiyatı türüne ağırlık verdi. Öğretmenlik yıllarına kalma bir idealizmle özellikle yeni nesile yönelik çalışmaları tercih etti. 1980'li yılların çoğunu panellerde ve imza günlerine geçen Ilgaz için 1990'lı yıllarda plaketler dönemi oldu. Son şiirini 19 Kasım 1991'de yazdı.
Eserleri, şiir kitapları: Yarenlik 1943, Sınıf 1944 kovuşturmaya uğradı, 6 ay hapis yattı. Yaşadıkça 1947 toplatıldı. Devam 1953 toplatıldı. Üsküdar'da Sabah oldu 1954. Soluk Soluğa, Yeni Şiir Çok Azdır, Genellikle Derleme. Kara Kılçık 1969. Uzak Değil 1971. Güvercinim Uyur mu 1974. Kulağımız Kirişte 1983. Ocak Katırı Alagöz 1987. Çocuk Bahçesi 1995 Çocuklar için Şiirler. Bütün şiirleri 1983 yılında 9 cilt olarak yayınlanmıştır. Bütün şiirleri 1927-1991. Romanları: Hababam Sınıfı. Önce dizi hikaye olarak Dolmuş dergisinde yayınlandı. Sonra roman olarak toplandı. Film uyarlamanın esin kaynağı oldu. Ayrıca tiyatroda sahnelendi. Pijamalılar Bizim Koğuş 1959. Önce Bizim Koğuş adıyla yayınlandı. Daha sonra 1973'te Pijamalılar olarak çıktı. Karadeniz'in Kıyı İçinde 1969, Ali ve Kaptan 1972, Meşrutiyet Kıraathanesi 1974, Karartma Geceleri 1974 Yusuf Kurçenli tarafından filmi çekildi. Başrolünü Tarık Akan oynadı. Sarı Yazma 1976, Yıldız Karayel 1981, Apartman Çocukları 1984, Hoca Nasreddin ve Çömezleri 1984, Hababam Sınıfı İcraatın İçinde 1987. Anı kitapları: Yokuş Yukarı 1982, 40 Yıl Önce 40 Yıl Sonra 1986, 4. Bölük Damien Colt tarafından İngilizceye çevrildi. Millet Publishing tarafından yayınlandı. Öykü kitapları: Radar Anahtarı 1957, Don Kişot İstanbul'da 1957, Kesbeli 1962, Nerede o Eski Ustalar 1962, Saksağanın Kuyruğu 1962, Şevket Usta'nın Kedisi 1965, Garibin Horozu 1969, Altın Ekicisi 1972, Palavra 1972, önceden Don Kişot İstanbul'da da yayınlandı. Tuh Sana 1972, Çatal Matal Karçalı 1972, Bunadı Bu Adam 1972, Keş 1972, Al Atı 1972, Hababam Sınıfı Uyarı 1972, Hababam Sınıfı Baskını 1972, Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı 1972, Rüşvetin Almancası 1982, Sosyal Kadınlar Partisi 1983, Çalış Osman, Çiftlik Senin 1983, Şeker Kutusu 1990. Çocuk Edebiyatı: Bacaksız Kamyon Sürücüsü, Bacaksız Okulda, Bacaksız Paralı Atlet, Bacaksız Tatil Köyünde, Bacaksız Macera Peşinde, Bacaksız Sigara Kaçakçısı, Öksüz Civciv, Küçükçekmece Okyanusu, Can Kurtaran Yılmaz, Kumdan Betona, Çocuk Bahçesi. Ödülleri: 1982 Yıldız Karayel ile Madaralı Roman Ödülü, 1982 Yıldız Karayel ile Orhan Kemal Roman Armağanı, 1987 Ocak Katır Alagöz ile Ömer Faruk Toprak Şiir Ödülü, 1993 Edebiyatçılar Derneği Onur Ödülü.